Mutluluklar dilerim Mithat.
Mithat. Mithat. Mithat. Hayır hayır. Mithat aç gözünü. Mithat. Mithat aç gözünü Mithat. Mithat ne olur aç gözünü. Mithat aç gözünü. Hayır Mithat. Mithat.
Merhaba sevgili izleyici. Harika bir bölüm izledik. Dizi sonu biraz canımız yandı ama bence bölüm harikaydı. Mithat bir bölümde içimizi fethetti. Ama hemen gitti. Olmadı, yakışmadı. Evet arkadaşlar, Mithat ölmedi demeyi çok isterdim ama maalesef aramızdan ayrıldı. Ben Ayşe de gider diye düşündüm ama birkaç bölüm daha izleriz onu. Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. Diziden ayrılması gereken o kadar kişi var ki başlarını Didem çeker. Sen git daha yeni giren Mithat'ı çıkart. Olacak iş mi bu sizce? Nergis ne yapacak? Kocası öldü. Mithat öldü. Ne zaman kimse ölmesin, ailemi korumak için yapıyorum dese aileden biri gidiyor. Bir dur artık kadın, dur. Mithat'ın ölümünden tabii ki Cengiz'i suçlayacak. Ama gidip evini basacak hali yok. Ama tek hatalı Nergis değil, Fikret ve Halo da hatalı. Siz nasıl korumazsınız ya? Nergis kesin öğrenecek Mithat'ın Halo ve Fikret'te yaptığı anlaşmayı. Onları da sorumlu tutacak bu işten. Geldik asıl konuya. Halo ile Esma öpüştü mü? Yani şu Didem'den nefret ettiğim kadar bir Kaan'dan nefret ettim. Başka da yok arkadaşlar. Nasıl bir yapışkansın ya. Halo istemiyorum diyor. Sen de gurur da yok. Hala benimle evlen diyorsun. Yok ya. Var mı öyle bir şey? Asla evlenmez. Zorla Halo'ya hiçbir şey yaptıramazsın. Sen kalk bir de Gürcü'ye git. Bunlar yalandan evlendi de. Gürcü de tam odalarına giriyor. Bunlar öpüşüyorlar. İyi oldu Didem'e. Onları o şekilde gördü. Gürcü de sinirleniyor. Ama siniri onlara değil, Didem'e inanmasına. Yoksa niye sinirlensin? Adam torun istiyor. Sonra Didem sen kalk bunları herkese anlat. Halo ile Esma böyle yaptı, şöyle yaptı. Tabii ki gerçek bir öpüşme değil. Bu bir plan. Yoksa aralarında herhangi bir duygusal yakınlık zaten olamaz. Benden bu kadar arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara mutlaka yazın. Merak ediyorum. İyi seyirler.